Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in tutuklanması ve belediyeye kayyum atanması muhalefet partilerinin gündemindeydi. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu tutuklama kararı için zaman ayarlı dedi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ise C H P'ye yüklendi, şaşırmış gibi yapmayın dedi.
Ben kayyuma nerede olursa olsun karşıyım.
Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atanmasına tepki gösterdi. Gözaltı ve tutuklama kararı için zaman ayarlı dedi.
Sanki böyle bir ortam hazırlanmış gibi görünüyor. Böyle bir çalışma yapılsın, hazırlık e, sağlansın. Zamanı gelince de buna bir hukuki müdahalede bulunarak bunun siyasi sonuçları üzerinden bir e, tartışma yaratırız. Hesabı yapılmış burada.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Esenyurt Belediyesi'nde yaşananların ardından yerel seçimlerde partisinin takındığı tutumu hatırlattı.
İYİ Parti'nin bir önceki dönemde mahalli idareler seçimine neden hür ve müstakil girdiğinin de e, bir anlamıyla ifadesidir bugün üzerinde e, tartışılan e, konular.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ise C H P lideri Özgür Özel ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdi. Şaşırmış gibi yapmayın dedi.
Esenyurt'u Ahmet Özer'in İstanbul'un göbeğinde bir kandil merkezi yapacağını seçimlerden önce defaatle açıklamıştım. Bugün kimse şaşırmış görülmesin. Bunu bile bile yaptınız. Susun ve bekleyin. Yarın bu görüşmelerden, bu tapelerden çıkan şeyler sizi bile utandırabilir.